Merhaba listenerler, ben Adım Kerem. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. SmackDown versus. Raw iki bin dokuz. Ee, her gün böyle yorum alıyorum. Hani yorumların iki üç tanesi yeni videolarla oluyor. Geri kalanları böyle ne bileyim iki üç gün önceki videolardan oluyor. Sonra <laughs> geri kalanların hepsi böyle ilk videolarıma yorum atıyorlar ve bütün yorumlar aynı, hiç değişmiyor. Sesin ne kadar kötü, ne kadar kötü, abi çok değişmiş evrim falan. Bu üç yorum hep var. Kafama takıldı. Böyle bir giriş yapayım dedim nedense. Ee, SmackDown versus. Raw uzun süredir oynamıyordum. Bugün o değişecek. Bugün Bugün oynayacağım onu. Ve tabii ki de Chris Jericho'yla devam edeceğim. Ondan sonra Undertaker ve Triple H kaldı. Herkes Chris Jericho'nun hikayesinin çok eğlenceli olduğunu söylüyor. Yani en güzeli oymuş duyduğum kadarıyla. Undertaker hepiniz sövüyorsunuz berbatmış diye. Hmm, Triple H'i hatırlamıyorum. Neyse, Chris Jericho ile oynayalım bakalım. Gelsin. Telif. C M Punk'ta gelmemişti telif hakkı. O da çünkü W W E yani artık onun telif hakkına sahip değil ya. Ama Chris için aynısını söyleyemeyeceğim maalesef. Abi yalnız kostümü, şarkısı falan her şeyle Chris Jericho çok manyakmış var ya. Keşke Babyface turn yaptığında böyle gelseymiş yani. Çok saçmaydı kostümü. <laughs> Senton yaptı abi. Big Boy Senton yaptı. Chris Jericho'dan beklenmedik bir hareket. Ah be, oyun görüntüsüne geçmeseydik bütün immersion'ım gitti yani.
I am here to entertain the people, to save them from their boredom, their agony. The adulation of the millions of Jerichoholics is all the thanks I need. Well, maybe a championship reign or two thrown in for good measure, huh? And what better time to shoot for that than on the road to WrestleMania?
D D P yoga yapın dedi sadece. Evet. O diğerlerini umursamanıza gerek yok. iki bin sekizde Chris Jericho Shawn Michaels'la maç yapmıyor muydu? Şey, feud olmuştur. Bu arada yanlışlıkla start'a bastım biliyorum. Ama böyle aniden Road to WrestleMania çıkacaktı yani çok şey kaçırmadık. Konuşurken dikkatim dağıldığı için oldu yani. Neyse. O adamın tipi ne öyle ya?
Welcome to New York City for Monday Night J R the King here for what promises to be an exciting event.
Eldiven falan takmış.
We have officially started the road to WrestleMania with the Royal mere weeks away.
Dördüncü kez başladık Road to WrestleMania'ya galiba.
Everyone is jockeying for a spot in the match.
Not everyone, J R. We need some superstars left for the actual championship matches at the pay-per-view.
Well, King, the winner of tonight's matches will compete on next week's Raw to be named number one contender to the W W E Championship.
Gecenin maçını yenenler bir dahaki hafta birinci contenderlık maçına çıkacak.
Too late for me to get a match tonight?
I'm afraid so, King.
Oh, great. That means I'm stuck with you all night again.
Oo, kim arıyor beni? Merhaba.
I know you want to be in the W W E Championship picture, Jericho, but so do I.
Ee,
We'll see which one of us wants it more tonight.
isminde olmak istiyorsun. Ben de. Bakalım bu gece öğreneceğiz hangimiz daha çok istiyor. Jeff Hardy, seni kaç kere döveceğiz daha? Her hikayede Jeff Hardy'yi dövüyoruz. Acıdım adama ya yani bari. Oyunu yapanlar da acısaymış da Jeff Hardy'ye de bir hikaye verselermiş yani. Cidden acıdım yani. C M Punk'la dövdük. John Cena da sanırım karşımızda, yanımızdaydı galiba.
The following contest is scheduled for one fall.
Neyse.
On the way to the ring, from Cameron, North Carolina, weighing in at two hundred twenty-five pounds, Jeff Hardy.
Pyro'ları biraz geç kalsa da.
And the opponent, weighing in at two hundred twenty-six pounds, Y two J, Chris Jericho.
Kendisi burada bu kostümünü hiç sevmiyorum ya. Hani video başladığında kırmızı bir kostüm vardı ya, onu giyseydi daha iyi olurdu. First person. Bunu Rey Mysterio hikayesinde öğrenmiştik, Batista hikayesinde. Evet, çok güzel yere bakıyor. Gerçi mantıklı aslında, insanlara baksa heyecandan ölüyordur belki. Böyle bir taktik yapıyor olabilirlerdir. Abi madem first person kamera koyacaksın, <laughs> güzel yere baksaydı yani. Peki. Abi ben direkt Chris Jericho'nun kafasını takip ediyor sanıyordum ya ama hayır. Öyle yapmıyor. Üzdü biraz. Etse çok cool olabilirdi. Onunla uğraşmazlardı yani. Ki uğraşacakları bir şey de yok aslında ama neyse.
Jericho and Jeff Hardy One-on-one to determine
Okay, break.
Hop, rope break.
who will be in next week's Fatal four-Way match to decide the
Neden heel taktik yaptı orada anlamadım ama neyse.
W W E Champion.
Rope break olduğu halde devam etti falan.
That can be summed up in one word.
Onu benim yapmam gerekiyor diyeceğim de hayır. Şu an face'im çünkü. Tam karıştı. Oo, üstüne tuş ediyor.
Here's the cover, J R. One.
He's not
Chris Jericho'nun eski oyunlarda yaptığı... Gerçi on beşte de vardı bu tip bir hareket. Suplex'in üstüne aynı şekilde tuş ediyordu.
Did you hear the impact on that kick?
Abi keşke şimdi de yapsa onu. Sonuçta heel oldu. Ama gerçi onu yapsalar insanlar buğulamak yerine çığırlar yani Chris Jericho'yu. Çünkü çok fena.
Just listen to his body crash into the ground.
What a crushing leg.
Bakıyorum da yapay zeka biraz zekileşmiş.
And he strikes the
Oyunu yıllardır oynamıyorum diye beni yeniyorsun ama. Hep öyle olmayacak. Jeff bak şimdi. Ooo, nasıl atladı lan öyle?
as he hits the stem.
Nope. Ama bu arada oyunu biraz daha zorlaştırdım. Kolaylaştırabilirim. Öyle diyeyim.
What impact!
Leg drop.
What fantastic extension on that leg.
Şimdi böyle kalacak. Gel bakalım. Oh, hayır, başka bir hareketi var mı diye bakacaktım.
A sharp wearing down his opponent.
O varmış, bir shot vardı ama. Jeff Hardy reverse dedi. Bunu da reverse. O reverse dedi harbiden, beni duydu. Resmen spot şey ettik. Okay, odam işgal edildi, o yüzden orada kesmek zorunda kaldım.
Crashing down.
<laughs> Yani dikkatimi dağıttı birisi.
And he cranks his leg.
Daha arkama bakarken de Jeff Hardy avantajını kullandı. Ama beni yenemeyecek. Harbiden kendimi şu an cidden Raw'da hissettim yani. Tam maç benim elimde falan.
And there's the flying forearm.
Sonra kapı açıldı, başkasının müziği oynamaya başladı falan. O sırada Jeff Hardy halletti beni. Neyse, sorun değil, toparladık yine.
And knocks with the drop kick.
Neresi signature var onun? Herhalde L iki, L iki ve R iki yapınca reverse diyorduk değil mi?
Jericho has to be facing the tough
Umarım öyledir, yoksa vuracak, gebertecek beni şimdi.
Jeff Hardy.
Julian is right.
Oo, uçurdu lan. Bir dakika, onu Shut Your Mouth'ta da yapıyor ve aynı animasyon. Hadi tam animasyonu değiştirmemişsin, bari Jeff Hardy'nin hareketini değiştir ya bu kadar. seksen kişi oyun yapıyorsunuz, birisi bile demedi mi yani? Hep aynı şey yapıyoruz, hadi birazcık değiştirelim diye. Geç içeri.
Beni
He hits the drop from incredible vertical leap.
Dropkick City yapıyor şu an bana. Nope.
He reversed it.
Oo, hadi bakalım. Dön arkanı, umarım arkasını döner.
What a sneaky.
Çünkü Jericho'yla oynarken bir ara çok manyak bir hareketini keşfettim onun. Hayır. Aha. Oh shit. Oho, hadi bakalım.
Abi yapsaydım manyaktı. Yapsaydım manyaktı, nasıl biterim ben de bilmiyorum. Neyse signature'ımızı alalım. Keşke kolum bozuk olmasa. <laughs> Ve klasik bahane de cidden kolum bozuk yani. Sol tarafına yüklenirsem D-pad'e otomatik olarak basıyor benim isteğim olmadan, biraz sinir bozucu. Ama hayatın bir gerçeği. Hah kalk. Ya hayır Jericho, tekme atmaya çalışıyorum. <laughs> Taunt yapıyor ya.
Amazing superstar.
Oo. Nope.
A textbook reversal there.
Flying forearm.
Leaps into the air for a flying four.
Ya taunt yapmasana, delirtecek beni. Ha?
A reversal. Can he capitalize on it?
Git Jeff. Ya şaka gibi. Kesinlikle zorluğu düşüreceğim abi. Üşeniyorum ya, uğraşamam. Her bir altı reverse yiyecekler falan. Ha bunu hak etti şimdi gel buraya. Geber! <laughs> Release German Suplex. Chris Jericho da ne arıyor bilmiyorum. Brock Lesnar'la karıştırmışlar Chris Jericho'yu bu oyunu yaparken.
One of the most
Hem de Brock Lesnar bu sıralar W W E'de bile değil yani. Nasıl başarmışlar bilmiyorum.
that he'll leave nothing in the gas tank by the end.
Yes.
Both men will be over.
Dön önünü şimdi. Aa, <laughs> tam da bitirdim sanıyordum maçı. Nope, izin vermiyorum. Nope, Chuck Testa. Öyle bir ibret biliyordu. Welcome to Chicago motherfucker. Okay.
What a vicious backbreaker.
Ya yapma Jeff.
Remember how much is on the line in this contest.
Finisher gitsin artık.
Winner can earn a shot at John Cena's championship at the Royal.
Oh tam arkamı döndüm. Woohoo! Aa abi çok fena uppercut yapacaktık ya.
And he strikes the opponent with a quick kick.
Hakem önümden çek. Hakem yüzünden maçı kaybettim. Hayır kaybetmedim. Bir şey yok. Jeff'e bak ya. Beni zorluyor. Ama çok fazla zorlayamayacak. Şimdi fake atacağız ona. Kendinden geçecek. Teşekkür ederim insanlar. Teşekkür ederim. Ben de.
His opponent around like a rag doll.
Hadi.
His opponent has what it takes.
Bir.
One kick out.
Aa.
So close to three, he can
Signature'ımı alacağım. Finisher'la bitiremeyeceğim bu maçı. Ya tekme atma.
fear whatsoever.
Şu an oyun ciddi ciddi tekme atmama izin vermiyor. Bu kadar olamaz ya. Fuck you.
And it's been reversed.
Yes, Enziguri. Hadi Chris Jericho bir moonsault falan yap. Bitirelim şu maçı.
His fans are
Elbow drop. Shawn Michaels'a diss atıyoruz.
Aren't exactly.
Foreshadowing yaptık.
He's going for the pin.
Bu hikaye bittikten sonra Shawn Michaels'a düşman hakem nasıl? Nasıl? Abi o yüz neydi ya? Thumbnail'ımı buldum arkadaşlar. Hakemin yüzünü koyacağım thumbnail'a. Hak etti çünkü. Oo, indirdi beni.
Bu kötü bir maç değil, cidden kötü bir maç değil de çok uzun sürdü abi. Aşırı uzun sürdü yani.
Down.
WrestleMania'da falan en zoru alırım. Ama WrestleMania dışında biraz daha ortada kolayda falan oynarım.
Three. I will.
Yoksa yani beş dakikalık olması gereken bir maç böyle on iki dakika oluyor.
No fear whatsoever.
Bu sefer tekme atmaya çalışmadım bu arada.
What an amazing superstar.
Bilerek yaptım yani.
He countered that one perfectly.
Şurada var, hiç iyi değil. Yo. Abi release yapacaktık yine. Hiç bıkmam o hareketi yapmaktan. Çok göreceksiniz o hareketi Chris Jericho'yla. Ya bırak kalkayım ya, bitireyim işte maçı.
And he hit just the head to the
Hadi. <laughs> Ya niye izin vermiyorsun Jeff? Ne yaptım ben sana yani?
oh, oh, Hurricane Rana, tossing his opponent down.
Hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey. Bunu geçen sefer yapsaydın ya, Moonsault.
Looks like he's trying for a pin here.
Bir bile olmadı. Yuh. Finisher var diye mi bu? Bin...
It's like he read his opponent's mind.
Uuu. Abi böyle tuş edip beni yenerse söverim. Yapay zekadan beklediğim bir şeydir.
I don't think this match will continue much longer, King.
Eh.
I don't think there's too much left in the tank.
Dropkick tamam. Kendimi şey diyeyim ha. Aha, Schoolboy. Rope break oldu ama.
Break the hold.
Ya tekme at, geri zekalı tekme at.
Fear whatsoever. What an amazing superstar.
Ha? Ya düzgün at ha.
Did you hear the impact on that kick?
Codebreaker. Kafası da kanıyor.
Breaker. Good night.
We knew these superstars to be
Şaka bu oyun. Tuş etmeye çalıştım, tuşu reverse dedi.
too much.
Level atlamış Jeff Hardy.
His opponent telegraphed that one.
Harbiden level atlamış.
What a
Çok gerçekçi. Teşekkür.
these top referees are always difference makers, for better or worse.
Hadi hadi Jericho, hadi Jericho. Hadi El Generico.
There's the pin.
Bir, iki, üç. Bravo Jeff Hardy, tebrik ediyorum.
All she wrote.
Direkt Codebreaker'la bitseydi daha güzel biterdi. Saçma sapan. Tuş etmeye çalıştığımda beni reverse'lemeseydi ama. Herhalde seride yaptığım en güzel maçlardan biriydi bu.
Jericho defeated a very determined Jeff Hardy tonight.
Is Shane McMahon trying not to congratulate him?
Oh, Shane. Undertaker'la dövüştükten sonra çıktı.
We now have our four competitors for next week's number one contender fatal four-way match. The others are...
O diğer ekipleri falan söylüyordu. Daha doğrusu rakipleri söylüyordu.
What was that all about?
It seems like someone is playing mind games with Chris Jericho.
Akıllı oyun, oyunları oynuyorlar Jericho'yla ha. Ha bu arada Jericho Jeff Hardy en son attığım Shut Your Mouth ve stadyumda kavga etmişlerdi. Görünce şey oldu biraz. Ee, evet. Devam edelim. Şu ikinci haftayı da oynayayım ondan sonra.
Philadelphia'da, Philadelphia'da söyleyemiyorum. Philadelphia. Philadelphia? Oo. Güzel bir main event.
The winner will compete for the W W E Championship at Royal Rumble, J R. It's a prize fit for a king.
B K de orada bak, ona artistlik yapmıştım Jeff Hardy maçında ama. Finlay ne haber? Ne, antrenman yapacak diva mı arıyorsun?
Hey, Junior.
Oh.
What do you want, Jericho?
Maybe world peace, the jetpack? But why don't you start by telling me why you put up that code?
Jericho, I didn't do anything.
Ben bir şey yapmadım.
I was talking to some of the crew after the show, and they said you were nosing around the production booth. You don't look like an I T guy to me.
I'm not telling you anything.
Sana bir şey demiyorum.
Oh, okay. My mistake.
Benim at... Oh, <laughs> çenesini çıkardık adamın. Şimdi Eddie Guerrero oldu bir anda köşeye. Okey, ilginç. Bu arada evet, cutscene'in çoğunu çevirmedim ama yani direkt ana, ana hikayesini söyledim arkadaşlar. Öyle yapmaya da devam edeceğim. Hepsini çevirmeye gerek yok. Aslında biraz var da ölürüm ben yani. Vay be, arka planda Finlay'nin giyinme odasında niye Jeff Hardy'nin fotoğrafı var? Abi keşke gerçekçi yapsalar giyinme odalarını yani. Bu ne böyle? Oh. Oh, combo yapmış. Wombo combo yaptı. Ho, sakin ol Finlay. Konuşabiliriz. Hard time. <laughs> Hard time'dayız abi. Bu ne böyle? Sarı oldum. Hadi tekmele. Tekmele. İn aşağıya. Sen demek bana onunla vurursun ha. Daha vurdu lan değil mi? Vurmayı denersin diyecektim. Oh shit. Ha bu arada hiç konuşma şansım olmadı. Bu videodayken konuşayım. Son iki haftanın Raw'ı. Çok manyaktı abi son iki hafta Raw'lar harbiden. Hatta bu haftanın Raw'ı çok daha manyaktı geçen haftaya göre. Hangi Raw'dan bahsediyorum derseniz Luke Gallows, artık Doc Gallows değil. Luke Gallows ve Karl Anderson'ın geldiği Raw'dan bahsediyorum. Abi çok sinirim bozulmuştu çünkü ben de o maçı izliyordum falan dedim. Abi bunlar ne yapıyor ya şey. Social Outcast'le kimdi? İşte kimdi harbiden hatırlayamıyorum isimlerini diye. Ha, The Usos'u dedim abi bunların kim Raw'a koydu? Kimin fikriydi falan dedim.
Hiç aklıma gelmiyor yani bir şey olacağı. Hani hafif sezmiştim de. Ben şey sandım, hani üç saat ya şimdi zaman geçsin diye bu maçı koymuşlardır diye düşünüyordum. Hayır. Maçın sonunda Uso'lar yendikten sonra geldiler ve görünüşe göre direkt N X T'de değil de A J Styles gibi main roster'da başlayacaklar. Çoğu insan şey diyor. Hani belki A J Styles'la bir işleri olur da. Ya belli olmaz ki şimdi, çünkü biliyorsunuz A J Styles gitmeden önce ihanet ettiler falan. Bence Bullet Club olmayacak ya W W E'de. Aşırı aşırı demiyor ama çok düşük ihtimal olması. Ondan sonra A J Styles, Sami Zayn vardı. A J Styles birinci contender oldu ve Styles Clash kullanarak oldu. Ha bu arada yendiği adam da karşımızda şu an Figure four leg lock yiyor. Chris Jericho'ydu. Neyse, Sami Zayn'le maçı yine çok iyiydi. Abi Sami Zayn son zamanlarda zaten manyak ya. Yani TakeOver Dallas'tan sonra, hatta TakeOver Dallas'la birlikte tekrar en favorilerimin e, uzun süredir yoktu ve gitmeden önce de yani N X T'de yaptığı çoğu maç bahsetmiştim zaten ben bundan. Şeydi ya, böyle sürekli dayak yiyordu falan, hiç çekişmeli maçlar olmuyordu. Ama ayrıca Sami Zayn'in hakkında söylemek istediğim bir şey de var. Bence yüzde yüz Blue Thunder Bomb bir finisher olmalı abi. Hani çok manyak ya. Neden finisher olarak kullanıyor bilmiyorum. Ama kesinlikle finisher olmayı hak eden bir hareket. Ve hala Finlay'in işi bitmedi. Jeff Jarrett'in gitarını alıp çözelim. Başka ne oldu? Raw'da. ooo, spear yedik. Nope. Bir işe at. Iskalamanın zamanı değil. Ha tamam. Boop. Aa. Bir işe abi niye bir shot'a vuramıyorum? Oo, ben de spear yaparım sana o zaman. Hayır, bunu bırak. Boop. Bitti mi? Bitmedi. Dur, pes ettirelim o zaman. Ya Jericho tekme at. Abi bunun yüzünden kaybedersem severim. Uuu. Tamam ya. Yeni PlayStation üç koluna ihtiyacım var diyeceğim de beş yüz bin lira oldukları için <laughs> bununla idare edeceğim artık. Ben de nedense Finley'i tuş etmeye çalıştım yine. Ama ağzın yüzü kırmamız gerekiyor. Abi hadi ya, ikinci Codebreaker'da yaptım, bırak artık. Pes et yani, pes et. Pes et ulan. Hala mı pes etmiyorsun? Sen istedin bunu. Sen istedin. Terbiyesiz adam. Biz burada video çekmeye çalışıyoruz. Oh, senin yaptığına bak. O ses neydi Jericho'dan? İlginç bir ses duydum. Ya yapma ya. Submission'la bitirirse ben bırakırım oyunu. Harbiden şu an bırakırım oyunu yani.
Bir şey yapmadı nedense. Uuu. Nope. Hayır, arkasını dönmen gerek. Neyse dur ben geçeyim hemen arkasına. Release German Suplex. Kariyeri bitti Finlay'nin. W W E'de ne arıyor? Neyse. Madem pes etmiyorsun. Yani bayılmıyorsun. Size pes ettiririz.
Talk!
<laughs> Konuş mu?
No. Okay, I give up. I'll talk.
Oo, zaten pes ettirmem gerekiyormuş ya. Keşke şimdi baştan yapsaydım. Ama cool'du harbiden. Pes ediyorum, konuş.
Now spill it, or I spill you.
Benim dökerim falan.
Okay, listen, Chris, don't shoot the messenger.
İlginç terimler.
Last night I got an envelope full of money and instructions to play a D V D after your match.
Finlay'e para vermişti. O da o para veren için yapmış yani.
You didn't make the video?
No, I swear.
Kimin olduğunu da bilmiyor. Abi zavallı Finlay ya.
I've got my eye on you.
Chris Jericho ne ara Daredevil oldu bilmiyorum bu arada. Resmen Daredevil'ın bölümü. Başka Raw'da ne oldu hatırlayamıyorum şimdi ya. New Day ile bir şeyler olmuştu. Ha evet. Tag Team turnuvası hakkında konuşmuş. Enzo and Cass de orada yani. Kaydedelim şimdi bunu. Çünkü daha fazla uzatmaya gerek duymuyorum o yüzden. İlk maç biraz daha kısa sürseydi işte bu haftayı da oynardık da. Neyse. E, artık Raw'da aklımda kalanları bir dahaki bölümde konuşmaya devam ederim. Evet. Zaten ertesi gün bunun devamı gelir herhalde diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.